Açtım. Oh. Garten of Banban 8 Full Game şeytanlara karşı. Susamış gel gönlüm. Garten of Banban 8'i bitireceğiz daha. Şeytanlara karşı. Susamış gel gönlüm. Susamış gel gönlüm. Oo selam, hoş geldin. Hoş geldin. Sabah biraz oynamıştık, okul saati geldiği için bitirememiştik. Bu sefer full bir şekilde bitireceğiz Garten of Banban 8'i. Girdim. Şöyle. Kanka oyun ismi ismini Mark'ın oyun gamer annesi de. Tamam, biliyorum zaten. Sabah görmüştüm. Şöyle şöyle. Evet. Şöyle tıklayalım. Ben de yarın full game yapacağım, tamam. Lan linki attım zaten. Bizim agalar grubundaki sınıf kankileri. O 3 kişi oldu yayın bir anda lan. Herkes uçtu yayına. Yasal. Garten of Banban 8 Anti-Devil. Şeytanlara karşı. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Canlı yayınıma hoş geldiniz. Garten of Banban 8. Aga yarın yayını senin için saat 8'e yapalım. Nasıl? Uygun mu? Uygun. Lan çete ne oldu lan bir anda? Zeynep Atlas kim? Yeni oyun. Numara gözükecek. Lan numara gözükmedi diyorum, anlamıyorsunuz mu? Numara gözükmedi. Göstermedim numarayı. Niye numarayı göstereyim sence?
Lan numara gözükmüyor. Hiçbir sokla seni döverim. Lan gözükmedi gözükmedi. Numarayı göstermedim. İsterseniz gidin yayın tekrarına bakın lan. Göstermedim. Merhaba Çınar, merhaba Çınar. Ben şu an oynuyorum. Vallahi yenmeye çalışacağım orada. Oo, sen bayağı gelmişsin. Ben şeydeyim. Orada çok zorlandım geçen. Neresiydi orası? İşte şeyde hani kumandayla renkleri vurmaya çalışıyoruz ya başta. Orada çok zorlandım ben de. Şöyle Bitircigil'de konuşuyoruz ya televizyonda. Ondan sonra o klavye o yeri yani. Orada kaldım ben. Bunu sizlerle bitireceğiz inşallah. Aga midem var mı? Oo, Flumbo geldi. Flumbo. Hoş geldin. Garten of Banban 8 anti level. O için bitti. Bunu ve aynı soruyu soruyorum. Buradayım aga. Oyun onu açılıyor şimdi. Açılmasını bekliyorum. Bitirdikten sonra yayına güzel kapak eklerim önce. Olur eklerim. Oh yeah.
Rise and shine, you disgusting little thing.
Uyan ve pahalı iğrenç küçük şey.
Of all the units you could have been placed in, you just had to come where I was stationed.
Markette tavuk otunu biliyoruz herhalde. Kasa kasa oynuyorum galiba.
I can't even stand to look at you.
Kasmıyor ki oğlum Çınar yayın şu an.
Open it up!
Yok bitmedi.
Head downstairs to where the line is and make no sudden moves.
Sen sürekli aynı hareket yapma, seni izliyorum.
I'm watching you.
Kasmıyor ki ya bu oyun. Yayın donuyor biraz. Ben de hiç kasmıyor. Ben de birazcık kasıyorum ama şu an rahat oynuyorum.
Il n'y a rien à voir ici, madame.
Normal rahat oynuyorum.
Bougez de là.
Burada görecek bir şey yok dostum, devam et.
Oo. O kadar da olur tulumba. O da bilgisayardan oynadığı için kasıp kasmadığını biliyor.
Pick up that can. Now throw it away back there.
Şimdi oraya at. Şöyle. Şöyle. Şöyle gidiyoruz. Çöp kutusu var şurada. Niye New Game'de Load Game deseydin ya. Ben ondan sonra sabah bir kere daha oynamıştım. Orada kalmamıştık. Bir de full game yayını bu. Hani sen kasıyordu hani. Geldik. Tıkır tıkır. Bakalım ben şimdi